Öncelikle herkese merhaba, hepinize güzel bir toplantı olmasını dilerim ve aynı zamanda sizlere de çok teşekkürler böyle güzel bir toplantı ev sahipliği yaptığınız için. Ben biraz erken dönemden söz etmek istiyorum bugün. Türk-Alman ilişkilerine değineceğim. Ancak Türk-Alman ilişkilerinin özel bir başlığı bence. 1933 sonrasında Türkiye'ye sığınan veyahut da Türkiye'de ikinci bir vatan bulan Alman entelektüeller ve bunların Türkiye'nin modernleşme sürecine nasıl bir katkı sağladığı, karşılıklı bu ilişkinin iki tarafa neler kattı, buna değinmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle müsaade ederseniz küçük bir paylaşımım var. Onu da yüklemeye çalışacağım ama galiba beceremedim hocam ben. Paylaştan PowerPoint'ımı yüklemeye gayret ettim ama olmadı. O vakit ben öyle devam edeyim. Hiç vakitte kaybetmeyelim dilerseniz.
Hocam şey yapabilirsiniz eğer isterseniz. PowerPoint'i bilgisayarın ekranını açın. Paylaş butonuna bastığınızda ekran diye bir buton çıkacak. Ekrana tıkladığınızda ekranınızı biz doğrudan görürüz. Bilgisayarınızın monitörünü görmüş oluruz.
Yaptım hocam, yaptım ama açık şu anda PowerPoint'um. Paylaş dedim. Heh, şimdi oldu galiba. Oldu mu hocam?
Geldi hocam.
Tamam. Peki. Teşekkürler o zaman. Dediğim gibi ben erken dönem, Cumhuriyet döneminden biraz söz etmek istiyorum. 1930'lu yıllardan söz edeceğim. Şimdi Türkiye aslında 1920'li yılların başına itibaren Cumhuriyet'in hemen ilanına akabinde bir modernleşme sürecine giriyor ve bu modernleşme sürecinde açıkçası Alman uzmanların da yardımına başvuruyor Türkiye. Ancak her ne kadar 20'li yılların ortasından itibaren bu yönde Alman uzmanlar Türk modernleşmesine katkı sağlıyor olsa bile az önce de ifade ettiğim gibi özellikle 1933 bu anlamda çok özel bir yer ediyor. Çünkü çok yoğun bir şekilde 650'ye yakın Alman ya da Almanca konuşan aydın Türkiye'ye geliyorlar ve burada çağdaş bir ulus devlet inşasına katkı sağlıyorlar. Ve dediğim gibi bugünkü sunumumun konusu aslında bu kişilerin Türk modernleşmesine, çağdaşlaşmasına veyahut da özelinde üniversite reformuna nasıl bir katkı sağladıkları veyahut da onları Türkiye'ye göç etmeye sevk eden nedenler nelerdir? Bunu neden sonucuyla birlikte tartışmaya çalışacağım. Dediğim gibi 1920'li yıllarla birlikte biz bir takım Alman uzmanların Türkiye'ye geldiğini görüyoruz. Ancak asıl dönem 33 sonrası.
Ve 33 öncesinde de bence bunu anlayabilmemiz için öncelikle Almanya'da veyahut da Alman kamuoyundaki Türkiye algısı nasıldı? Veyahut da Türkiye-Almanya ilişkileri o döneme kadar nasıl bir perspektifle değerlendiriliyor? Buna bakmakta fayda var. Şimdi aslında 1918, yani Birinci Dünya Savaşı'nın bitimi ve Mondros Mütarekesi Türkiye-Almanya ilişkileri içinde adeta bir ara dönemin başlangıcı oluyor. Çünkü Mondros Mütarekesi'nin 23. maddesi gereği Türkiye ve Almanya ilişkilerinin de sonlandırılması gerekiyor. Keza aynı şekilde 10 bine yakın Alman askeri var Osmanlı İmparatorluğu coğrafyasında koşullanmış ve 3 bin ila 4 bine yakında sivil Alman yaşıyor ve bunların da ülkeyi terk etmesi isteniyor. Yani aslına bakarsanız Mondros Mütarekesi ile birlikte İngiltere Boğaz içindeki Alman izlerini de silme niyetine giriyor veyahut da başka bir ifadeyle Almanların bir daha Boğaz içine dönmemesi üzere onların ülkeye ayrılmasını koşullarını hazırlıyor. Ve zaten her türlü Alman resmi kurumu, postaneden tutun da liselere kadar, hatta ünlü Alman kulübü Teutonia İngilizlerin denetimine, kontrolüne geçiyor. Ve böylece biz 1918 sonrasında böyle gerçekten de Türk-Alman ilişkilerini bir kopma görüyoruz. Ne zamana kadar? 1924'e kadar. 1924'te tekrar diplomatik ilişkiler başlıyor. 1924'te biz Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin Weimar Almanyası ile bir dostluk ve işbirliği antlaşması imzaladığını ve böylece Alman-Türk diplomatik ilişkilerinde yeniden normal bir seyre doğru gitmeye başladığını görüyoruz. 1932 yılında bunu yine çok önemli bir gelişme takip ediyor. Bir ekonomik işbirliği antlaşması imzalanıyor ve artık Genç Türkiye Cumhuriyeti aynı zamanda Weimar Almanya'sının ekonomik ve ticari bir partneri, hatta en önemli ithalat ve ihracat ortaklarından bir tanesi haline geliyor. Ancak baktığınızda biz ilişkilerin daha ziyade ne diyorum burada siyasi ve ticari ve ekonomik boyutlu olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Kamuoyu için hala Türkiye bir doğu ülkesidir, hala Orient'i temsil eder veyahut da daha ziyade bir takım nedronda eserler üzerinden veyahut da bir zamanlar 1918'e kadar Türkiye'de yaşamış olan Almanların anılarından bildikleri bir ülkedir. Yani hala yabancı bir ülkedir onlar için Türkiye. Ama buna rağmen Weimar Almanya'sına baktığınızda bir taraftan işte dediğim gibi bu kişilerin anıları, gerekse de Türkiye'de, genç Türkiye Cumhuriyeti'nde olup bitenler, buradaki toplumsal, siyasal dönüşümü konu alan bir sürü kitabında Almanya'da artık 24 sonrası, 25 sonrası yayınlanmaya başladığını görüyoruz. Yani Almanya'da tekrar Weimar dönemiyle birlikte 24 sonrasında bir Türkiye ilgisi yükseliyor.
Bu ilgi 33 sonrasına geldiğimizde devam ediyor. 33 hepimizin çok iyi bildiği bir tarih. Nasyonel Sosyalistler iktidarı geliyor ve bu tarihten sonra artık Almanya çok ciddi bir rejim değişikliğine doğru gidecektir. Ve bu dönemde de zaten var olan Almanya ilgisi 33 sonrasında giderek daha fazla artmaya başlıyor. Her şeyden önce Türk dış politikası son derece başarılı okunuyor Almanya'da. Balkanlardaki Türkiye'nin izlediği denge politikası, keza işte Orta Doğu'daki denge politikası, Sadabat Paktı, Bağdat ve yine Balkan Paktlarının kurulmuş olması, keza Moskova ile olan dengeli ilişki, bunlar hep nasyonel sosyalistlerin yakından takip ettiği gelişmeler oluyor ve Türkiye'yi etki alanına almak için yavaş yavaş çaba sarf etmeye başlayacaklardır. Mesela mekansal politika ve kültür politikası adlı bir propaganda yayını yapılıyor o dönemde ve burada amaç tümüyle dediğim gibi Türkiye'yi etki alanı içine çekmek veyahut da Türkiye mümkün olduğunca Nasyonel Sosyalist Almanya'ya yaklaştırmak. Ki zaten savaşa doğru bu politika artık Alman dış politikasının Türkiye ile ilişkili en temel hedefi olacak. Hepimizin gayet iyi bildiği bir şekilde savaşta kendine bir müttefik arayan Almanya için hem ham madde kaynakları açısından hem de jeostratejik konum açısından Türkiye açıkçası vazgeçilmez bir konumda yer alıyor. Şimdi böyle bir ortam var ve 1933 sonrasında Almanya'da giderek artan bir baskı görüyoruz. Hem şey açısından, yasal açıdan hem de her halükarda artık toplumu şekillendirmeye çalışan ve de belli bir kesim üzerinde, rejimin öteki olarak gördüğü kesim üzerinde yoğun bir baskı görüyoruz. Aynı dönemde bir şey daha da bakmamıza fayda var. Türkiye'de bir Alman kolonisi var aslında. Yani bu belki de çok bilmediğimiz bir şey. Aslında daha 33 öncesinde bu Alman bilim adamları Türkiye'ye gelmeden önce Türkiye'de 1924 sonrasında tekrar Türkiye'ye geri dönmeye başlayan, bir zamanlar Türkiye'de yaşamış olan, yani 1918 öncesinde Türkiye'de yaşamış olanların kısmen geri döndüğünü veyahut da Weimar döneminin o enflasyonist ortamından kaçıp genç Türkiye'de ya da ulus devlette bir takım fırsatları daha iyi bir yaşam için değerlendirmeye çalışan bir kesimin 24 sonrasında Türkiye'ye akmaya başladığını görüyoruz. Ki 1927'de çok önemli bir antlaşma imzalıyor iki taraf. Almanya-Türkiye İkamet Sözleşmesi imzalanıyor ve bu antlaşma ile birlikte biz her kesimden Alman'ın yavaş yavaş Türkiye'de yerleşmeye başladığını görüyoruz. Yani muhafazakarlar da var, milliyetçiler de var, içlerinde ticaret yapan tüccar iş adamları da var, maceracılar da var.
Misyonerler de var, akademisyenler de var. Hatta evlilik göçmenleri dediğimiz iyi bir eş bulmak mantığıyla Türkiye'ye gelmiş olan genç hanımlar görüyoruz. Veyahut da çok önemli yine nasyonel sosyalist eğilimli kişileri de görüyoruz. Yani açıkçası 1933'te Türkiye'de bir Alman kolonisi vardır ve çeşitlilik arz eden çok sesli bir Alman kolonisi vardır. Bu ne demektir? Az önce söylediğim gibi geçmişte monarşistler, muhafazakarlar, liberaller ve de cumhuriyetçiler şeklinde ayrışmış olan Alman toplumunun bir yansımasını biz 33 öncesinde Türkiye'de görüyoruz. Ama bu ayrışma 33 sonrasında Nazi yanlısı ya da nasyonel sosyalist eğilimliler ve olmayanlar şeklinde yine bir ayrışmaya götürüyor bizi. Yani ne var Türkiye'de? Alman toplumunun bir yansıması, bir mikro örneğini o Alman kolonisinde görüyorsunuz. Ve hatta iki koloniden söz edilir. A koloni, B koloni şeklinde. A koloni tam anlamıyla rejime uyan, ari ırktan ve rejimi içselleştirmiş olan kesimin oluşturduğu bir kolonidir. B koloni ise tam tersine başta rejim muhalifleri, aynı zamanda rejimin öteki ilan ettiği Yahudiler ve de diğerlerinin oluşturduğu bir B koloni var. Ve zaten bu kolonide mümkün olduğunca da karşı karşıya gelmemeye, bir araya gelmemeye gayret ediyor Türkiye coğrafyasında. Ama bu insanlar son derece etkin. Yani aslında Cumhuriyet öncesindeki Alman etkisi Cumhuriyet'in bu erken döneminde de ne yapıyor? Kendini bir şekilde hissettiriyor. Şimdi çok ayrıntıya girmek istemiyorum. 27 önemli çünkü 27'de çok yoğun bir şekilde bu koloninin sayısı artıyor. Ancak bir şeyin daha altını çizmekte fayda var. Şöyle bir kural getiriyor Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti. Bir kere herkes her mesleği icra edemez. 1932 yılında bir yasa getiriliyor ve bu yasayla birlikte Türkiye'de yaşayan yabancıların sadece belli meslekleri icra edebilecek ifade ediliyor. Ve bu da bize şunu gösteriyor. Böyle çok yoğun bir Alman bölgesi ya da bir kolonileşme düşüncesine karşı çıkıyor hükümet. Ve aslında buradan çıkarabileceğimiz bir başka sonuç daha var. Aslında 1933'te Türkiye bu insanlara, yani Nazi zalimlerinden kaçan, Nazi zulmünden kaçan bu bilim adamlarına, entelektüellere ya da sanatçılara ev sahipliği yaparken öncelikli amaç bu insanları kurtarmak değildir. Burada öncelikli amaç şudur: Türkiye bir modernleşme sürecine girmiştir. Türkiye'nin modernleşmesi ulusal çıkarlarımızın gereğidir ve modernleşmeyi gerçekleştirecek olan kadrolara ihtiyacımız vardır ve bu insanlar da bu misyonu üstleneceklerdir. Yani Türkiye aslında modernleşme sürecine aracılık edecek olan bu insanları Pragmatist bir yaklaşımla çağırıyor. Burada çok insani, çok humanist ama ne olur bu insanları kurtarayım şeklinde hareket eden bir Türkiye'den ziyade biz daha ziyade modernleşme sürecini tamamlayacak, bunu gerçekleştirecek insanları ülkesine davet eden bir Türkiye görüyoruz. Ya da başka bir ifadeyle tesadüfler iki tarafı birleştirmiştir. Birilerinin yaşama ihtiyacı, çalışma ihtiyacı, ötekinin ise modernleşme sürecini gerçekleştirecek bilim adamı ihtiyacı bu insanların Türkiye'ye gelmesini ne yapmıştır? Olanak sağlamıştır. Şimdi yine konumuza dönecek olursak,
Hocam özür dileyerek bölüyorum ama 2-3 dakika içinde bağlayabilirsek çok sevineceğim vakit açısından.
buyurun. Vallahi bağlamaya çalışacağım. Ben iyi gittiğimi düşünüyordum ama peki tamam.
Çok teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Tamam, o zaman çok ayrıntıya girmemeye çalışayım. Yasal düzenlemelerden söz ettim. O yasal düzenlemeler içerisinde iki tarafında yasal düzenlemeleri var. Bunlardan bir tanesi Türkiye'nin çıkardığı yasa. Hepimizin çok iyi bildiği bir yasa. 2252 sayılı yasa. İstanbul Üniversitesi'ni kuran ve de Türkiye'de üniversite reformunu başlatan yasadır bu. Buna karşılık ise Almanya'nın da o dönemde çıkardığı bir takım yasal düzenlemeler var. Bunlardan bir tanesi 28 Şubat 1933 tarihli bir yasadır. Reich Başkanı'nın halkın ve devletin korunmasına ilişkin emri burada söz konusu. Yine aynı yıl 24 Mart'ta çıkarılan bir yetki yasası var ve de 7 Nisan 1933'te çıkarılan Alman memurlarının statüsünün belirlenmesi yasası var. Ve bakın bu yasaların hepsi aslında belli bir kesimin kamusal alandan çekilmesini arzu ediyor. Bu maksatla çıkarılmıştır. Özellikle üçüncüsüne baktığımızda yani 7 Nisan tarihli yasaya baktığımızda burada üçüncü madde der ki ari ırktan olmayan memurlar emekli olacaktır. Birinci madde der ki devletin genel çıkarlarına hizmet etmeyenler görevlerinden alınacaktır. Ve dördüncü madde der ki siyasi faaliyetleri ulusal çıkarlara aykırı olanlar yine memurluktan çıkarılacaktır. Yani özetle 33'te Türkiye'ye sığınan ya da Türkiye'ye göç eden insanlar bu yasaların getirdiği baskının sonucu olarak ne yapmışlardır? Türkiye'ye başvurmuşlar ve de Türkiye'de kendine yeni bir yurt bulmuşlardır. Burada önemli olan bir kurum var. Çok önemli bir kurum. O da Philipp Schwartz'ın kurduğu bir kurumdur. Yurt dışında yaşayan Alman Bilim Adamları Derneği, İsviçre'de kurulu olan bir dernektir.
Ve bu dernek esasında bu insanların hem Almanya dışına çıkışını sağlıyor hem de aynı zamanda Türkiye ve Türkiye gibi ülkelerde iş bulmasına, yaşamasına olanak sağlıyor. Ve gerek Philip Schwartz'ın bu derneği, gerekse 1932 yılında İstanbul Üniversitesi raporunu hazırlamakla yükümlü kılınan Atatürk'ün emriyle üniversite reformunda görevlendirilen Malke, Albert Malke, Profesör Albert Malke aslında Türkiye bu insanların gelişini sağlıyor. Ve dediğim gibi 33 sonrasında, 1933 sonrasında biz çok hızlı bir şekilde bu insanların Türkiye'de yaşamak, çalışmak ve asıl önemlisi Türkiye'nin modernleşmesine, modern üniversite eğitiminin temellerinin atılmasına destek verdiklerini görüyoruz. 1933'te İstanbul Üniversitesi 1 Ağustos'ta kuruluyor ve 6 Haziran'da yapılan toplantıda ki 9 saat süren bir toplantıdır Reşit Galip'le birlikte bu iki kişi toplanıyor ve İstanbul Üniversitesi'nin 9 saatte yeni öğretim elemanı kadrosu oluşturuluyor. Ve burada 38 Alman kökenli, 27 Türk kökenli olmak üzere 65 kişiden oluşan bir öğretim üyesi kadrosu çıkıyor karşımıza. Yani İstanbul Üniversitesi'nin temelini aslında bu şekilde bu Alman göçmenlerin katkısıyla kurulduğunu görüyoruz. Daha sonra dediğim gibi 33 sonrasında 38, 39 yani Avusturya İlhakı, Çekoslovakya'nın işgali birlikte buralardan da insanlar Almanca konuşan veya da Alman kökenliler geliyor ve toplamda 650 kişi Türkiye'nin bilimine katkı sağlıyor. İstanbul Üniversitesi çok başarılı oluyor. 1933'te kuruluyor. 1939'da dünyanın sayılı üniversitelerinden bir tanesi arasına giriyor. Veyahut da yine kurulan Genel Kimya Enstitüsü 1933 yılında kuruluyor ve 1933 yılında kurulan bu enstitü 1934 yılında Almanya'daki bir enstitünün standartında bir enstitü olarak kabul ediliyor. Bakın bunlar çok önemli başarılar ve en önemlisi de Türkiye bu sayede kendi bilim adamını yetiştirmek imkanına sahip oluyor. Yani aslında demin söylediğim gibi bu insanların amacı Türkiye'de modern eğitimin temelini atmak ama bunun ötesinde yeni kurulan ulus devletin entelektüellerini yetiştirmek, yurttaşlarına hocalık yapacak olan öğretim elemanlarını yetiştirmek ve bunu başarıyorlar da gerçekten de. Hem literatüre çok ciddi kaynaklar kazandırıyorlar ama en önemlisi de memlekete bilim adamı kazandırıyorlar ve bu anlamda açıkçası son derece ciddi bir katkıları var Türkiye'ye. Ve yine çok önemli, bunu da söyleyerek sözlerimi bitirmeye çalışacağım. Bu insanlar gittikten sonra da Türkiye'deki tecrübelerini bu defa Bir zamanlar geldikleri ama geri döndükleri enkaz haline dönmüş olan ülkelerinde seferber edeceklerdir. Gerek Kurt Kosswick'ler, gerekse Ernst Reuter'lar veyahut da Karl Ebert'ler Türkiye'deki tecrübeleriyle Almanya'nın yeniden demokratikleşmesi veyahut da Almanya'nın tekrar restorasyonunda bu defa Türkiye'deki tecrübeleriyle çok ciddi anlamda başarı elde edecekler. Yani aslında bu iki taraflı bir kazanımdır. Hem Türkiye kazanmıştır hem de Türkiye'deki tecrübeler bu insanların dönüşte tekrar kendi ülkelerinde demokrasi inşa etmelerinde onlar için çok ciddi bir hazine olarak değerlendiriliyor. Ve bu anlamda dediğim gibi Türkiye-Almanya ilişkilerinde bu 1933 yılı ve sonrasında Türkiye'ye sığınan, Türkiye'nin modernleşmesine, çağdaşlaşmasına katkı sağlayan aydınlar, bilim adamları son derece ayrı ve özel bir başlık oluşturuyor. Daha çok şey anlatmak isterdim ama özür dileyerek süreyi de zannederim aştım. Daha da fazla aşmak istemiyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hepinize saygılarımı iletiyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.